İrem, bugün akşam yemeğinde ne yiyeceğiz? Ben de ne yiyeceğimizden emin olamadığım için markete gelmeyi tercih ettim. Bir bakalım acaba ne yapsak? Tamam. Bakalım o zaman. Ay, tavuk mu alsak? Ay, aslında çok iyi fikir. Ben bunu fırında yapabilirim. Evet, akşam tavuk yiyelim. Ay, çok acıktım. Şimdi bir şeyler yemek istiyorum. Gel bir de şu tarafa bakalım. Aa, çikolata, jelibon. Bunları alacağım. <laughs> Aa, Ececiğim, bence bunu biz almayalım. Ya ama neden? Ben şu an bir şeyler yemek istiyorum. Benim daha iyi bir fikrim var. Sana hemen yiyebileceğin yemekten önce bir şey yapacağım. Söz veriyorum. Merak ettim şimdi. Sadece almamız gereken bir eksiğimiz var. O da muz. Başka bir şey almayacağız. Gidebiliriz. Ödememizi yapabiliriz.
Hepsi toplam 300 para. Poşet ister misiniz?
Aa, yok teşekkürler. Ben kartla ödeyeceğim.
Buyurun. Onaylandı. İyi günler. Yine bekleriz.
Hadi ne yapacaksın? <laughs> Önce muzdan başlayabiliriz. Önce soyalım. Şimdi de doğrayabiliriz. Evet, muzlarımızı tabağımıza alalım. Sadece muz mu yiyeceğim? Hayır, tabii ki üstüne fıstık ezmesi ve tahin ekleyeceğim. Şimdi yarı yarıya döküyorum. Tahini döktük. Şimdi de fıstık ezmesinde. Biraz taşırdık. İşte hazır. Bunu mu yiyeceğim? Bir dene bakalım. Eminim ki o açlığın kalmayacak. Yemek olana kadar da seni bu güzelce idare edecek. Tamam İrem. Ay tatlı da. Değişik, beğendim. Oh, bitirdim ya. Nasılsın? Açlık durumun ne durumda? Hiç aç hissetmiyorum İrem. Gidip oyun oynayabilirim. Enerjim yerine geldi.
<laughs> O zaman ben de tavuğa başlayabilirim. Evet. Şuradan onu alalım. Görüşürüz. <laughs> Uf, daha çok işim var. Şöyle yapalım.